on maddede Türkiye toplumu. bir. Bu toplum Allah Azze ve Celle'yi tanımıyor, bilmiyor ve tanıma noktasında hiçbir mücadele sergilemiyor. iki. Bu toplum Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi tanımıyor, bilmiyor ve birkaç göstermelik ritüel dışında onun yaşamıyla ilgilenmiyor. üç. Bu toplum Kur'an'ı tanımıyor, anlamını bilmiyor ve öğrenme noktasında hiçbir istek ve heves taşımıyor. dört. Bu toplum tevhid nedir bilmiyor ve bilmediğinden dolayı da şirksiz bir imana sahip olamıyor. beş. Bu toplum şirk nedir bilmiyor ve bilgisizce Allah'a ortak koşmaya devam ediyor. altı. Bu toplum tağut nedir bilmiyor, bilmediğinden reddedemiyor ve reddedemediğinden kafir bir şekilde bir yaşam sürüyor. İşin en acı noktası ise kafir olduğunun farkında bile değil. yedi. Bu toplum ahirete inanmıyor, sadece diliyle söylüyor, hepsi o kadar. sekiz. Bu toplum tevekkül nedir bilmiyor. Zaten yukarıda saydığımız yedinci madde olmayınca tevekkül de olmuyor. dokuz. Bu toplum tefekkürü de bilmiyor. Bu toplumda düşünme, akletme, sorgulama diye duygulara yer yok. on. Bu toplum şükretmeyi de bilmiyor. on.